Sevgili e, yoldaşlar, sevgili kadınlar, bildiğiniz üzere iki bin yirmi yirmi bir e, süreci kadınlar için hem e, çok e, ağır bedellerin ödendiği, hem çetin mücadelenin yürütüldüğü, e, hem de kadın dayanışmasının e, büyüdüğü bir süreç. E, iki bin yirmi yirmi bir süreci aynı zamanda pandemi koşullarında geçirdiğimiz bir süreçti. E, dünyanın içinde yer aldığı e, ekonomik, siyasal, toplumsal e, sorunların devasa boyuta geldiği e, ve kadınların üzerindeki baskının, e, şiddetin arttığı bir dönem. E, buna karşı da kadın hareketi e, direncini, mücadelesini büyüterek bu süreci e, tamamlamış oldu. yirmi, iki bin yirmi ikide de kadın hareketinin yürüttüğü bu mücadelenin e, hepimize e, büyük kazanımlar e, ve Kadın Kurtuluş Hareketi'nin ilerleyen süreçte de e, bu sisteme karşı yürüttüğü mücadelede başarı elde etmesini umuyoruz. Bu uğurda da zaten mücadele ediyoruz. E, hepimizin e, bildiği gibi e, demokratik siyaset alanında da bu mücadeleyi yürüten kadın yoldaşlarımız e, bunun bedellerini e, cezaevlerinde tutsaklıkla, e, cezaevleri içinde mücadeleyle yürütüyorlar. Ee, özellikle e, demokratik siyaset alanında mücadele yürüten Kürt kadın yoldaşlarımız e, bu mücadelenin yürütücüleri konumunda kendilerini buradan e, selamlamak istiyoruz. E, Halkların Demokratik Kongresi'nin e, daha önceki dönem eş sözcülüğünü yapmış olan sevgili Sebahat Tuncel'e, e, Figen Yüksekdağ, e, Gülten Kışanak'a e, ve içeride bulunan e, bütün e, kadın yoldaşlarımıza onların nezdinde buradan selamlarımızı, sevgilerimizi göndermek istiyoruz. Onların direnişini buradan selamlıyoruz. Onun ötesinde e, erkek devlet şiddetinin mağduru olan e, onlarca, yüzlerce kadın var. E, ve bu kadınların e, erkek devlet şiddetine karşı yürüttüğü mücadelenin e, yanında olduğumuzu e, ve bu mücadelenin sürdürücüsü olacağımızı da belirtmek istiyoruz. E, erkek devlet şiddetinin mağdurları, bizzat erkek şiddetinin mağdurları olan, e, öz savunmasını gerçekleştiren e, ve bu öz savunmasını gerçekleştirdiği için kendileri e, yeniden tekrardan cezalandırılan Nevin Yıldırım, Çilem Doğan e, gibi kadınların mücadelesinin de e, buradan takipçisi e, olan kadınlarız. Erkek şiddetine uğramış ve erkek şiddeti karşısında e, kendi öz savunmasını gerçekleştiren, kendini korumayan, korumaya çalışan kadınların e, ne yazık ki e, erkek devlet e, Hukuku karşısında e, hakları korunamamış ve bu kadınlar ağır cezalar almışlar. E, en son Çilem Doğan'ın e, mahkemesinde kendisine e, on beş yıllık ağır bir ceza verildiğini biliyoruz. E, dolayısıyla e, erkek e, devlet aklının e, kadınların e, kendini korumaya çalışan, sistemin kendisini korumadığı, yasaların kendisini korumadığı bir yerde e, kendi ön savunmasını gerçekleştiren kadınları da ikinci defa cezalandırdığını e, bu alınan kararlarla e, ne yazık ki görmüş bulunuyoruz. E, bunun karşısında da kadın hareketi, e, Kadın Kurtuluş Hareketi e, hem e, şiddete uğramış olan kadınların haklarını savunma konusunda hem de yeni dönemde kadınların benzeri şiddet, şiddetlere, mağduriyetlere, saldırılara uğramaması için de e, ortak mücadele hattını yürütüyor. E, devlet e, ve erkek şiddetinin sistematik bir şiddet olduğunu biliyoruz. Bunlar e, tekil şiddetler değil. E, patriarkal kapitalizmin sonuçları aslında kadının emeğini sömüren, kadının bedenini sömüren, kadının iradesini ve aklını e, yok sayan bu yaklaşım karşısında direnen kadın hareketi ve kadın mücadelesine karşı e, sistematik yürütülen bir e, süreç. E, dolayısıyla e, iki bin yirmi iki yılı da kadınlar için e, son derece çetin e, ve zorlu geçecektir. E, bu e, mücadele sürecinde e, sistemle çatışan e, kadın hareketinin e, bu dönem bu dönemde iki bin yirmi ikiye girerken de e, hem e, tekil erkek şiddeti karşısında hem de devlet e, şiddeti karşısındaki duruşu e, daha e, dik, e, sağlam e, ve daha mücadeleci olacağına inanıyoruz. E, tabii kadın e, hareketinin e, gelişimini e, bugün bugünlere getiren, bugünlere taşıyan e, geçmişteki gelenekleri de biliyoruz. Geçmişten gelen süreçleri de biliyoruz. E, daha yakın bir zamanda yirmi beş Kasım kadına yönelik e, şiddetle mücadele gününe ilişkin e, e, protestolarımızı, e, yan yana gelişlerimizi ve bu meselenin yeniden gündeme, e, dünya gündemine tanış-, taşınması için dünyanın her tarafında kadınlar e, etkinlikler yaptılar. E, ve yirmi beş Kasım'ın sonrasına denk gelmiş olması konferansımızın e, bütün o tartışmalar e, sürecinden sonra da bu konfer-, konferansa katkılarını olacağını e, inanıyoruz, düşünüyoruz. E, Mirabal kardeşlerin e, yürüttüğü e, mücadele, diktatörlüğe karşı yürütülen mücadeleye e, sonucunda e, hayatlarını kaybettiler e, ve mü-, Mirabal kardeşlerin başlattığı o mücadelenin son, sonrasında dik- diktatöryel sistemin e, yıkıldığını biliyoruz. E, belki çok bedeller ödedi kadınlar bütün e, tarihsel süreçler boyunca, boyunca. Fakat bu e, bedellerin e, sonucunda da e, gün geçtikçe, gün ilerledikçe e, kadınların kazanımlarına dönüşen ve kadınların kazanımlarıyla sonuçlanan mücadelelerdi bunlar. E, sosyalist, e, feminist kadın arkadaşlarımızın, e, e, feminist e, kadın yoldaşlarımızın, e, demokratik siyaset alanında mücadele yürüten kadınların e, hepsinin birikimleri sonucudur bugün e, geldiğimiz nokta. yirmi birinci yüzyıl kadın yüzyılı olarak tanımlanıyor. Evet, yirmi birinci yüzyıl e, hem e, kadın mücadelesinin e, en güçlü e, sürdürüldüğü e, dönemlerden biridir. Aynı zamanda sosyal mücadelelerin e, yürütüldüğü bir dönem. E, dolayısıyla yirmi birinci yüzyılda kadınlar, e, biz dünyanın yarısıyız e, diyen kadınlar, e, dünyanın aynı zamanda da emeğinin karşılığı olan yarısını da e, tırnaklarıyla kazıyarak alacaklar. E, kadın emeğinin e, sömürülmesi, kadın bedeninin sömürülmesi, kadın bedeninin metalaştırılmasının karşısında kadınlar e, mutlaka e, ağır bedeller ödeseler de e, bunun karşılığını alacaklar, özgürleşecekler ve kadın kurtuluş mücadelesine bir ivme daha kazandıracaklar. Buradan aynı zamanda da e, gerici IŞİD e, barbarlığına karşı e, mücadele yürüten e, Rojava'daki kadınları da selamlamak istiyoruz. E, Rojava'daki kadınlar e, hem IŞİD'e karşı e, bedenleri ortaya, o bedenlerini ortaya koyarak bir mücadele yürüttüler ama aynı zamanda da yeni bir yaşam inşa eden, e, kadını önceleyen, kadın eşitlikçi e, yeni bir yaşam e, inşa sürecini e, başlatarak dünyadaki pek çok e, kadın hareketlerine, pek çok e, kadınlara e, örnek olmaktadır. Buradan onların o büyük mücadelesinde e, selamlamak istiyoruz. Ee, sevgili yoldaşlar, buradan e, yürüteceğimiz e, tartışmalar sonucunda e, bin yıllardır kadına dayatılan e, kölelik rejimi, kadını yok sayan, kadının emeğini sömüren, kadını ev içine hapseden, Ve e, kadının emeğini görünmez kılmaya çalışan e, sisteme de e, güçlü bir e, karşılık, güçlü bir karşı duruş e, ortaya çıkarmayı umuyoruz, e, diliyoruz. Bütün burada olan kadın yoldaşlarımızın da bu mücadelenin içinden geldiğinde eminiz. Her biriniz, burada bulunan her bir kadın yoldaşımız da e, yıllardır kadın mücadelesinin içinde emeklerini, akıllarını, e, iradelerini katan kadınlar. E, kadın hareketinin bu güçlü duruşu, yan yana gelişi e, bizi e, gelecek dönemde de çok daha fazla güçlendirecektir. E, kadın hareketi bütün bu saldırılara karşı, sistemin kendilerini yok saymalarına, emeğinin sömürüsüne karşı e, ciddi karşılıklar da veriyor. E, yüzyıllar boyunca sürdürülen mücadelenin sonunda, sonucunda elde edilmiş haklarımızın son dönemde e, gasp edilmesi karşısında da e, kadınlar bunun e, mücadelesi, geriye gitmeme mücadelesi yürütüyorlar. Kürtaj hakkının elde edilmesi, oy kullanma hakkının elde edilmesi, demokratik siyasette eşit temsiliyet, e, cins ayrımına karşı yürütülen mücadeleler, e, benzeri çoğaltabileceğimiz onlarca mücadele alanlarında elde ettikleri hakların bugün e, tıkanan sistem e, tarafından e, yok sayılmaya çalışıldığını ve daha geri bir noktaya çekilmeye çalışıldığı bir dönemde de kadınlar bunun karşısında dimdik olarak duruyorlar. Biliyoruz ki bütün bu saldırılara karşı Dünya Kadın Hareketi de e, ortaklaşıyor, gücünü birleştiriyor e, ve buna karşı da yaratıcı mücadele araçlarını geliştiriyor. E, en dinamik, e, en e, hızlı hareket eden, e, en yaratıcı eylemsellikleri gerçekleştiriyor. Tarihsel olarak da e, biliyoruz e, oy kullanma hakkının e, karşısında mücadele eden e, sufrajetler e, bunun e, kamuoyuna taşınması için e, hayatlarını ortaya koymuşlardı. Kralın atının önüne at, e, kendine atan e, bir kadın arkadaşımız e, oy kullanma hakkı mücadelesini e, o günkü İngiltere'sine ve Avrupa'sına taşımıştı. E, yine Fransa'da e, kürtaj hakkı için mücadele eden kadınlar e, kürtajın yasaklanması karşısında e, Fransız e, ünlü kadınlar kendilerini ihbar etmişlerdi. Biz de kürtaj yaptırdık diye. Böylesine radikal e, ve e, toplumun gündemine taşıyan eylemlilikler, işler e, yaptı kadınlar. En son iki bin on dokuzda biliyorsunuz e, Şili'de kadınlar e, Las Tesis'le dansla aslında tecavüzcüleri, e, tecavüzcüye karşı devletin e, ve yasaların koruyuculuğu, e, polisin e, koruyuculuğunu ve kadınlara karşı e, uygulanan bu ayrımcılığı protesto etmek için e, da, danslı protestolar gerçekleştirdi ve bu dünyanın her tarafına yayıldı. Hindistan'da kadınların e, kızıl sopalarla yürüttükleri bir mücadele vardı. Dünyanın her yerinde kadınlar farklı farklı yöntemlerle hem sorunu gündeme taşımış hem de bu sorunun çözümü için de e, çeşitli e, şekillerde dünyanın başka kadınlarına e, bu meseleyi taşımış ve ortak dayanışma kültürleri oluşmuştur. Bugün de bütün bu e, gerici, e, kadını baskılayan, kadını kontrol altına almaya çalışan, kadın emeğini sömüren sisteme karşı da dünyanın her tarafında e, kadınlar ayaktalar, mücadele ediyorlar e, ve bu mücadelenin yankıları da başka coğrafyalara yansıyor. Ülkemizin içinde bulunduğu durum tabii ki dünya genelinden bağımsız olmasa da daha ağır olduğunu biliyoruz. Özellikle A K P M H P faşist rejiminin kadına bakan bakışı ideolojik, düşmanca ve kadını kontrol etmeye dönük, kadın, kadın iradesini yok saymaya dönük olduğunu hepimiz çok iyi biliyoruz ve bu rejime karşı da yıllardır yürütülen bir kadın mücadelesi var. E, çocuk yapma, e, kürtaj hakkı, e, anayasal hakların kullanılması, demokratik siyasette mücadele yürüten kadınlara dönük özel düşmanca politikaların hepsi A K P döneminde fazlasıyla yüzeye çıkmış durumda. E, ve A K P ile e, çatışan da e, en büyük toplumsal kesim e, kadınlar. E, kadınlar bütün bu baskıları, geriye götüren politikaları, kadın iradesini yok sayan politikaları reddettiği için de A K P'nin bizzat karşıdan, doğrudan e, hedef aldığı e, bir kesim. E, A K P ile çatışmamız o yüzden daha sert e, ve daha e, yıkıcı olarak devam ediyor. E, biliyorsunuz e, OHAL koşullarında e, Ülkede yürütülen o baskı sürecinde bile e, kimsenin sokağa çıkamadığı, demokratik kitle örgütlerinin, sendikaların, e, siyasi partilerin bile aslında kolay kolay sokağa çıkamadığı dönemlerde sokağa kadınlar çıktı. E, ve kadınlar aynı zamanda o sokağa çıkışlarıyla beraber toplumun diğer dinamiklerine e, mücadelenin sokakta yürütülmesi gerektiği ve mücadeleden vazgeçilmemesi gerektiği mesajını verdi. Nitekim kadınların ilk sokağa çıkışından sonra e, diğer demokratik kamuoyu e, A K P rejimine, O hal koşullarına karşı e, ses yükseltebildiler. En kritik dönemlerde, en açmazda olduğumuz dönemlerde, en tıkandığımız dönemlerde yine e, bu ülkede e, gelecek günlerin e, aydınlığa kavuşabileceği ışığını veren e, biz kadınlar olduk. E, kadınların bu konudaki e, gücünü farkındayız e, ve bu güçten, bu destekten e, ve yürüttüğümüz e, yıllar süre, süren mücadele geleneğinden kaynaklı olarak da bundan sonra da sistemle çatışmaya, sisteme karşı haklarımızı, sisteme karşı taleplerimizi ve dünyadaki payımızı almak konusunda da e, kararlılığımızı sürdüreceğimizi belirtmek istiyoruz. E, buradan tüm e, burada bizimle beraber olacak, bundan sonra da birlikte yol alacağımız e, kadın dayanışmasıyla e, birlikte e, bütün bu mücadeleyi sürdürdüğümüz, sürdüreceğimiz yoldaşlarımıza e, ve aynı zamanda e, bugün cezaevlerinde bedel e, ödeyen, e, ödemeye devam eden, mücadelelerini oradan sürdüren e, siyasetçiler, e, basın emekçileri, e, aydınlar, e, bütün e, akademisyenler, öğrenciler olmak üzere e, oradaki bütün kadın dostlarımıza, yoldaşlarımıza da e, selamlarımızı, teşekkürlerimizi, mücadeleye kattıkları e, emekleri için de teşekkürlerimizi iletmek istiyoruz.